لعلكم ترحمون. İnne dîne indellâhil İslam. Elhamdülillahi hamdel kamilin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen nebiyyi tekrimen li fehameti şan şeref safiye. Fekâle azze ve celle min kâilen muhbira ve amira. İnna Allahe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli. Şüphesiz عباد الله اتقوا الله وأطيعون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk abicim.
Ramazan Duman.
He.
Bizim amcamızın oğlu olur.
Öyle mi?
Evet.
Tamam abim. Çıkanları bir çekelim, ondan sonra şey yaparız inşallah.
Hoş gelmişsin. Evet. Yardımcı olacağım ses kaydediyor mu bu?
Sesi de kaydediyor, evet.
Hoş geldin arkadaş.
Hoş bulduk abim.
Yozgat ha, Yozgat Televizyon.
Yozgat TV abicim.
İyi, seyretme şansımız.
Var, Facebook'a girersin 1 milyon Yozgatlı grubuna, oradan tamamını izlersin abim.
Ha tamam. Biliyorum biliyorum.
Yardımcı olacağım bir şey var mı? Ramazan Duman benim amcamın çocuğu olur.
Şu an yok abi. Ramazan abinin babası da burada zaten.
Evet. Burada. Hatip amcam burada.
Hoş bulduk abi. Çıkanları komple bir çekelim. Ondan sonra zaten röportaj yapacağız. Gezeceğiz her yeri. Gereken yerleri çekeceğiz abi.
Sağ ol enişte. Yerler çeksin oğlum.
Ya diyorum benim motoru vagonu götür de koy diyorum.
Lazım olursa sana mı da?
Ne yapıyor? Yalan değil evde. Bir şey var eyvah. Ya vallahi var ya. Ya ben... Nasıl koca karının durumu lan? Yapma ya.
Verdik işte verdik. Allah razı olsun. Sağ olun.
Tozu bulamam daha gel.
Sağ olun.
Reklama çıkacağım yani.
Hoş geldiniz.
Geleyim hocam.
Oğlum Mustafa'ya, Demirel'e çok selam söylüyorum. Gözlerinden öpüyorum.
Aşağıda dur, Evet.
Fransa'dalar.
Fransa'da kimse
Hocam niye pantolon soydun hemen? Hı? Seni konuşturacağım burada.
Tekrar giyeriz.
Dışarıda da yaparız. Caminin dışında da röportaj yaparız.
İçeri girmeyeceğim
İçeriği çektim zaten. Baştan sona komple çektim.
Allah işini rast getirsin.
Sağ ol.
İşini rast getirsin bana.
Tamam.
Vatana, millete, herkese saygılar, selamlar hemşerim. Allah razı olsun.
O az bacanak, o az, o az.
Yeter, yeter, bu kadar yeter.
Vatanımıza, milletimize zaval vermesin.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Nasılsın işte? Allah'a şükürler olsun. İyiyim. Sizler nasılsınız? Biz de iyiyiz. Allah iyilik sağlık.
Yozgat vilayetinin kaç tane varsa hepsini tanıtım
Kolay geçti mi? Kolay geçti mi? Geçti tabii, Allah'a şükürler olsun.
Ücretini göndermişler, göndermişler, ödemişler. Sorkunlu arkadaş.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah
Hemen Moğol olur. Gel.
Camiciler yok şey. Ustalar yok muymuş diyorum burada?
Yok yok, o çalışmıyor.
Evet, 1 milyon Yozgatlı grubumuzun değerli izleyicileri, şu anda Yozgat Sarıkaya Tepedoğan köyündeyiz. Ve Cuma namazından sonra yine hocamla kısa bir röportaj yapacağız. Hocam, Tepedoğan'ı anlatır mısın?
Buradan herkese selamlar. Cuma namazına çıktık. Cumanız mübarek olsun. Rabbimiz inşallah vatana, millete bu cuma günlerini hayırlı eylesin inşallah. Tepedoğan köyümüz ve camimiz gördüğünüz üzere 15 ay gibi kısa bir sürede Tepedoğanların bütün Tepedoğanların yardımlarıyla yapıldı. Hiçbir yerden destek almadık. Rabbimiz hepsine yardımlarından dolayı teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Ellerini hiçbir şekilde camimizden çekmediler. Tepedoğan köyümüz uzun yıllardır, yani Osmanlı döneminden kalma bir köyümüz. Köylülerimiz, ben bu köylü olmadığım için köylülerimiz daha iyi anlatırlar köyü. Ben camimizde